Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün halamın evine gidiysem. Şu anda bisikletteyim, gidiysem. Arkadaşlar çok da uzak değildir yani. Öyle yani yarım saattir falan gitmem. 4-5 dakikada hemen olurum arkadaşlar. Gidiyorum şu anda. Bakın hemen şurada falan var arkadaşlar. Şöyle. Lan burası yeni mi yaptı ya benim? Değilmiş. Vallahi bizim orada yapı yok. İnternet olmadığı için mobil veri harcıyoruz. Yani o yüzden donumuzu bile sattık aminim. O yüzden göstereyim size. Ya bile bile ulan izliyordum. Evet şuradan dönelim. Şöyle. Evet. Döndük arkadaşlar. Evet. Az kaldı arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir bok oluyor. Motor çalışıyor. Evet. Geldik, adamın evi şu mavi. Mavi donlu, pembe, pembe yeşil şeyle. İnelim. Şöyle. Bisikletimizi götürelim. Az önce buraya yıldırım çaktı arkadaşlar. Bu arada ya like atmayı unutmayın. Şöyle. Burada mübarek bahçe yapmışlar. Yani benim için özel vlog konuğumuz. <laughs> Neyse. Şimdi şu şekilde gidelim. Şöyle şuradan geçelim. Arkadaşlar buradan geçtikten sonra ise alamızın bu evine veriyoruz. <laughs> Yani <laughs> şöyle bir hemen. Heh. Tamam. Sen burada dur, tamam mı? Kıpırdama abi. John. Arkadaşlar bu John benim götümü ısırdı. <laughs> Ala kapıyı açar mısın? Bize. Ala. He geldim ala. Şu anda video çekiyorsun. YouTube'a açacağım.
Niye? Bunu mu?
Evet şu anda vlog çekiyoruz böyle evi çekiyoruz.
Beni çekme ama.
Tamam.
Beni çekme.
Yok sen çekmiyorum. Yüzünün görünmesini istemiyorsun değil mi?
Hiç çekme beni.
Tamam. Sen şimdi aç kapıyı.
Söyle gitsin oradan.
Kim?
Söyle ona evine git de.
Kime?
Bunu.
Evine git daha. Evine.
Git evine git. Göster ona, git evine kadar götür onu.
Göründü.
Beni çekme.
Tamam. Şişt, evine git.
Hiç beni çekme.
Aa, gitmiyor arkadaşlar. Neyse.
Git evine.
Git evine.
Evet. Arkadaşlar hafiften yani anladınız siz yani.
Git evine. Hadi köpek.
Köpek. Arkadaşlar adı John'dur. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yani 11 abonede tıkandık arkadaşlar. El alem oluyor 10.000 abone hem de... Ah.
Gönder bunu.
John yavrum gider misin?
Götür onu yerine yürü.
Cu cu cu. Yok.
Yürü götür. Arkan sıra gitsin yürü.
Ya küçük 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 küçük.
Burada evi burada değil. Gönüllü. Çal.
Allah.
Çal.
Yok. Gel gel na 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 na. Arkadaşlar yani bu vlog birazcık sıkıntılı.
Git yerine. Evine hadi.
<laughs>
Evine.
Arkadaşlar teknik bir sıkıntıdan dolayı ne yazık ki.
Evine evine gelme buraya gelme. Yürü evine.
Heh tamam.
Yürü evine. Koş. Koş evine yürü.
Arkadaşlar girdik girdik girdik.
Çabuk çabuk çabuk.
Girdik. Yes.
Hadi bye.
Terliklerimizi çıkardık.
Git evine. Bay bay.
Gördüğünüz gibi ev böyle.
Hadi. Evine git bay bay.
Burası çamaşır makinesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle klasik. Arkadaşlar Arçelik gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Gözükmüyor çok iyi ama neyse. Burası dolap arkadaşlar.
Tamam fazla çekme.
Arkadaşlar ondan sonra burası televizyon arkadaşlar. İşte buraya yatıyoruz böyle. Allah mükemmel böyle. Ha burada şöyle top var arkadaşlar. Şöyle şöyle vuruyoruz. Allah. Oraya gitti arkadaşlar. Allah. Gördüğünüz gibi. Topu da önemsemedik gitti. Heh, burada ise LCD televizyon var. Ne LCD'si lan? Bunun adı neydi? Ha, Plazma TV'di arkadaşlar. Ultra HD. Allah telif yiyeceğim.
Buraya gelme sakın mutfağa. Tabaklarım duruyor. Buraya gelme mutfakta tabaklarım duruyor.
Tamam Allah arkadaşlar. Ha, burası da
Çekme kapat kapat kapat.
sansürlüyorum burasını.
Odayı çekme kapat kapat.